Merhaba arkadaşlar. Yine kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Fortnite oynamıyoruz. Yani bugün oynamıyoruz. Zaten bugün oynadık. Yarın yeniden Fortnite oynayacağız arkadaşlar. Bugün sizinle bir tur Stumble Guys oynamak istiyorum. O yüzden şimdi size bir tane bir şey seçeyim. Şarkı var arkadaşlar. Hadi ne olur. Güzel bir şey seç. Lütfen güzel bir şey seç. Lütfen. Lütfen. Efsanevi, zaten efsanevi var ama lütfen. Destansı da olsa da sorun değil. Ama 5 elmas. Maalesef. Haydi. O zaman oyun oynamaya başlayalım. Bir ay. Stumble Guys. Lost Temple oynayacağız arkadaşlar. Ve başardık. Sen de bakalım, geç bakalım. Oha lan, çok kişi var lan. Ve diğerleri herhalde bazıları kaybetti. Ama şu başardı. Son bir kişi kaldı. Hadi bakalım. O diğer canavarımız maalesef şimdi kaybetti. Onlara diğer oyunda bol şans diliyorum. 16 kişi kaldı. Hadi. Lost Temple'da arkadaşlar ilk oyunumuzu kazandık. Şimdi bakalım hangi oyun var. Super Water Park. Antalya'daki 5 yıldızlı otelde, Antalya'daki 5 yıldızlı otel anımsattı benim şeyler. Böyle deniz kenarı, Akdeniz var. Hayır.
Atladım. Ve gidiyoruz. Ve gitmeye devam ediyoruz. Gitmeye devam ki ediyoruz arkadaşlar. Patlamadık sonunda, hele şükür. Ölmedik, şükürler olsun. Hep zıpla. Olamaz. 4'ten sonra arkadaşlar belki de video çekebilirim. Yani bilmiyorum daha çünkü işte. Hop. Of. Demek o şey grappling şeye basmamam gerek. Ya kaç kişi kaldı ki ya? Aa, kaybettik. Arkadaşlar bir el daha oynayalım diyorum. İşte sonra da bakalım. O zaman bir daha oynayalım arkadaşlar. Sonrası da bu kadar. Bakalım ne oynuyoruz? Ne oynuyoruz? Jungle Walk. Hiç güzel değil arkadaşlar. Aşağı düşmelermiş, şuymuş, buymuş. Sevmiyorum. Onlar işte anti kuntili şeyler arkadaşlar. Bakın mesela bunda yavaş yürüyorum. Onu hiç sevmiyorum. Ona işte ben anti kuntili diyorum. Şöyle gitsek. Yaptık. Şuraya. Şöyle. Gitmeye devam arkadaşlar. Daha bitmedi.
Haydi bakalım ve başardık. Ve arkadaşlar ilk elimizi şimdi bunu da kazandık. Buradaki bebelerimiz hala burada kaybetti. Size bol şans kaybeden o bebeleri arkadaşlar. Hadi şimdi diğer oyunumuza geçelim. Bakalım ne oluyor? Hangi harita? Trafik. İstanbul trafiği. Hayır. Kaybettim arkadaşlar. Şimdi bu oyunun sonuna da geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizi çok çok öpüyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.